Selamlar Her Şey NBA ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Sizlere demiştik aslında NBA oyuncuları ne kadar kazanıyor diye. Çünkü abi biz de biliyoruz, biz de çalışıyoruz, biz de kurumsal firmalardayız. Şimdi bir brüt maaş var, bir de net aldığım para var. Biraz da artık hani yaşınız büyüdükçe, bir şey oldukça fark ediyorsunuz. Ulan bayağı da bir param gitmiş.
Evet. Asgariden mi yatırıyorlar, SSK'sı kaç geliyor?
Ha, böyle problemler oluyor. Biz de merak ettik ya hakikaten şimdi NBA oyuncuları ne kadar kazanıyor? Çünkü en son şu oldu. Jayson Tatum en büyük kontrata sahip oldu ya. Herkes tabii kafayı yedi. Neden? Aslında yıllık ortalaması 62.8 milyon dolardı.
İyi para.
Bir sayfada paylaşmıştı. Şunlar gidince bunlar gidince bu kadar kalıyor. Ben de hayat bizi götürdü. NBA'deki ESPN adlı o sayfadaki bir makaleye gittim.
Adlı.
2017-18 zamanında.
Çok gurme bir isim gelecek şimdi.
Şöyle diyeyim. O sene brütte en fazla kazanan Stephen Curry ama mesela nette 3. isim, ikinci isim Paul Millsap.
Evet. Paul Millsap.
Üç,
Belki varlığını bile unutmuşsunuzdur.
şeyde yani nette şeyde de nette birinci olan da LeBron James.
Tabii Allah'tan.
Brütte şöyle öyleydi böyleydi. Abi istersen hızlıca olaya girelim. Şimdi NBA'deki bayağı araştırdım. Kaynaklarda buraya yazdım. Bir IRS'e baktım. Bir Spotrac'ten işte
IRS dediği bu Al Capone'u falan yakalatan vergi dairesi yani esas.
ha ondan sonra bir Spotrac'e baktım. Bir de Basketball Reference'a baktım şeyden dolayı.
Aha. Hoops hype'lar vesaire.
Kontratlar ne alemde. Bir de tabii ki de ChatGPT'den yararlandık. Yani Allah razı olsun. Bu da biraz enteresan oluyor. Yapay zeka falan ama
Tabii. Parasını verip kullanıyoruz ama yani.
hakikaten işimize yaradı.
Evet.
Marjinal vergi dilimlerine göre abi zaten NBA oyuncusu dediğin artık en kallavi kısım. Bir kere ilk aşama şu. Federal tax dedikleri yani eyalet olarak zaten %37 kafadan alıyor Amerika. %37'si senin o brütten gidiyor maaşın.
Tabii.
Sonra
Devlet onu hemen hop götürüyor böyle bir.
tabii sen artık o vergi dilimindesin çünkü.
Tabii.
Sonra ikinci, yani ben burada sıralama öyle olmak zorunda değil. NBA escrow dedikleri bir şey var. Yani emanet para olarak adlandırıyorlar. Senden o sezon aslında %10'luk bir meblağ alıyorlarmış. Onu böyle emanet belki artık mevduatta mı tutuyorlar, nerede tutuyorlar bilmiyorum. Sonraki sene baktığımda da mesela kimi oyuncu %2 almış geri.
Evet.
Kimisi %3, kimisi %5.
Bireysel emeklilik.
Ha o böyle internetten çok da baktığımda şu yazıyor yani o anlaştığın el sıkıştığın maaş o meblağa ulaşamazsa belli oranda geri ödüyormuş.
Tabii.
Artık ondan sonrası vergi uzmanlarının işi diyorum. Şey olarak üçüncü olarak şehir vergisi.
Hı hı.
Şimdi Amerika'da 50 eyalet var değil mi? Her eyalette de kimisinde olmamakla beraber orada da abime bir quiz challenge yapacağım. Bakalım hangi eyaletlerde var yok diye.
Evet, hazırlıksız gelen bana.
Şimdi kimi eyaletlerde şehir vergisi var. O da değişkenlik gösteriyor tabii.
Dördüncü olarak agent fee dedikleri aslında mesela bu Rich Paul'lar bilmem ne, o aslında komisyonculuk gibi bir şey. Ha LeBron biz sana ayarladık diyor ama babalar abi şöyle diyeyim, %2 ile %4 arası bir meblağ alıyormuş. Ortalamada da %3 ama şeyden top yani brütten hesaplı onu, iyi para.
Evet, iyi para tabii. Netten almıyor.
Sonra beşinci olarak spor vergisi dedikleri jock tax diye mi okunur?
Jock tax olması lazım.
Spor vergisi, bu da şundan dolayı, şimdi mesela o şehirde, o eyalette bulunan vergiden mükellef değilse ama bu adam başka yerlere de gidiyor oynarken. Ha diyor baba sen o vergini sen oradan vereceğim bana elbet diyor.
42 deplasman maçı için gibi düşün. 41.
5'te de şu Medicare dedikleri aslında hani SSK, SGK gibi hani senin sağlık sigortan gibi.
Bağkur emeklisi olabilir.
Genelde de bu oran %1.45'miş. Abi hesaplamayı da şöyle yapıyoruz. İşte dediğim gibi oyuncunun brüt maaşı, en büyük kalem zaten federal gelir vergisi. Sonra agent fee ile NBA escrow brütten direkt gidiyor. %10 ile %3. Sağlık sigortası da işte hem social security dedikleri işte şey sosyal güvenlik mi olur gene işte bizdeki aynı değil mi karşılık?
Sosyal güvenlik diyelim.
Ve Medicare dedikleri falan filan. Şimdi gelelim quiz kısmına. 50 tane eyaletten zaten NBA'de de yer alan kaçtı bakayım? 21 tane eyalet şeyde var.
Evet, 21 eyaletin takımı olması lazım.
Abi toplamda bakayım, tekrardan bakayım. 1, 2, 3 tane eyalette vergi yok.
Vergi yok. Tabii Wisconsin gibi bir eyalet çıkmayacağı için de biz de ona göre düşünelim.
Bakalım. Evet. Şöyle diyeyim, bir tane eyalette 3 tane takım var NBA'de.
Aa güzel. Florida değil.
Florida doğru.
Florida
Doğru yanıt verdin aslında. Bir eyaleti buldun.
ama tersten geldim tabii.
Miami Heat'le Orlando Magic'te şey yok.
Evet.
Yani vergi almıyor. Şehir vergisi almıyor.
O zaman 3 takım dediğine göre şimdi tabii biraz kafada şeyi oturttum. Dallas, Houston, San Antonio Spurs olacağı için Dallas'tır.
Doğru. İşte Texas.
Texas'tır diyorum, özür dilerim.
Texas yok. Üçüncü olarak da belki şeyden hatırlarsın. Şey çocuklar duymasında oynayan kimdi?
Havuç.
Yok yok, adamın ismi.
Tamer Karadağ.
Tamer Karadağ hani eyalet eyalet taklit yaptığı şu an Missouri'de bilmem ne de.
Aa, yok hatırlayamadım onu.
Orada bir yerde yanlış bilmiyorsam Tennessee diyordu. Yani aslında Memphis'te oynayan bir arkadaşımız da ödemiyor.
Aa, o zaman Memphis Grizzlies'dir.
Peki gelelim, bir eyalet var ki abi %10 bareminin yukarısında ve tek eyalet bu. Yani buraya giren harbi ayva yiyor. Ödediği vergi %13.3.
Şimdi yani ya New York'tur ya California'dır diyorum. Dolayısıyla burada da hani biraz daha yazı tura atacağım.
Ha.
California'dır diyeceğim.
Doğru. California'da yer alan ekiplere de Allah kolaylık versin. Golden State Warriors, Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers ve Sacramento Kings.
Kings.
Yani bu dört takımda oynuyorsan brütten, yani sen 50 alıyorsun mesela, direkt %13.3 gitti.
Bu aşikar. Ondan sonra yani şey şaşırtacak değil mi? Hani sonuçta nereden bilelim böyle olacağını ama mesela Minnesota'da %9.85'miş.
Evet, o da yüksek.
Sonra dediğin gibi mesela New York neredeydi lan bakayım? Dur, ha, New York %8.82 oluyor.
Tabii düşük değildir zaten.
Şeye şaşırdım.
Brooklyn kaçmış?
Oregon'a yok yani şey yani eyalet olarak diyorum zaten. Hani ben şu yanlara takımları da yazdım.
Ha, tamam, doğru, gerçi doğru. Tabii.
Portland Trail Blazers olarak Oregon State değil mi? Yani Oregon %9.9, en fazla ikinci.
Hı, Oregon State. Doğrudur.
Ondan sonra da biraz daha böyle light olanlar mesela Ohio %3.99. Pennsylvania Maine %3.07. %4.95'te Utah Jazz var. Louisiana var %4.25, %4.63'te Colorado falan filan. Şimdi bunları da hesapladık.
Mesela Denver'ın, Indiana'nın falan vaziyeti iyi oradan baktığımızda.
Tabii mesela Arizona'da %4.5.
Arizona'da Phoenix Suns.
Evet, Phoenix Suns.
Doğru.
Yani buradan arkadaşlarımıza şey mesela neydi?
Bir tane efsane bir Facebook grubu vardı. Arizona kertenkeleleri diye, hatırlıyor musun?
Ha doğru, evet.
<laughs> Çok acayip videolar vardı.
İşte beni de aslında biraz şaşırttı.
Adminle selamlar.
Çünkü bazı eyaletlerin hangi takım olduğunu insan ister istemez bilemeyebiliyor. Mesela Indiana, Indiana şey gibi Sinan Engin'in Instagram hesabı da Sinan Engin diye gırgır geçiyorlardı ya beyaz futbolda, onun gibi Utah, Utah, Oklahoma'da gene Oklahoma. Başka öyle aynı eyalet aynı takım ismi şimdi tam çıkartamayacağım diyelim.
Çok fazla yok.
Ve gelelim abi artık hesap kitap kısmına.
Evet.
Bakalım ne kadar kazanıyor.
Tam züğürt olduğumuz yere.
Evet. Çünkü Jayson Tatum'un bu kontratında o haber çıktığında Jayson Tatum'un abi ortalama aldığı maaş 62.8 milyon dolar. Yani brüt maaşı.
Ama o kadar değil işte. Hep vergiye gidiyor.
Heh, aynen öyle.
Devleti destekliyor.
Şimdi burada Jayson Tatum'dan abi önce 23.8 milyon dolar bir kere federal vergi olarak gidiyor. Bir kere gitti. Sonra 1.4 milyon dolar Medicare olarak dedikleri işte o sağlık, sigorta bilmem ne oradan gidiyor. 3.1 milyon dolar bak
Massachusetts.
Massachusetts olarak biraz zorlanacağım için böyle bir de şeyini de yazmıştım. Telaffuzunu yazmıştım.
Evet. Ama yine de zorlandı.
Zorlandım. 3.1 milyon dolar oradan gidiyor.
Güzel.
628 spor vergisi adı altında gidiyor.
Hı.
8.1 milyon dolar da toplamda hem bu menajer muhabbeti hem de NBA escrow dedikleri hadiseden gidiyor.
Evet.
Yani kardeşim sözün özü ne dersen de Jayson Tatum'a kalan 25.2 net maaş kalıyor. Öyle düşün.
O da iyi para.
İyi para gene de.
İyi para.
Ama şimdi hani 62.8 nereye 25.2 nereye dediğimizde var.
Yatırım yapılır onunla.
Sonra şuna baktım. Aslında ikinci sırada yer alan isim Jaylen Brown'du. Ama şey olarak hani kalem olarak vergi kalemi aynı diye ben üçüncü isme geçeyim dedim. Nikola Jokic.
Doğru.
Jokic de Denver Nuggets yani Colorado eyaletinde oynuyor.
Colorado'da ve daha düşük vergi veriyor.
Şöyle söyleyeyim. Boston'da oynayan birisinin verdiği vergi %5.0.
Tamam.
Denver'da oynayan birisinin Colorado %4.63.
Böylelikle yok içinde ortalama kazandığı para 55.2 milyon dolar. 20.8 federale gidiyor. 810 sağlığa gidiyor. 2.5 şeye gidiyor, bulunduğu şehre gidiyor.
Hı hı.
550 spor vergisi, 7.1 de işte o agent artı NBA escrow. Yok içe kalan kılçıksız para 23.2. Üçüncü isme geçiyorum. Böyle 100 isim saymayacağız arkadaşlar.
Kılçıksız para bu arada.
Toplamda 5 isim sayacağız. Üçüncü isim Bradley Beal. Bu nerede oynuyor?
Hı hı.
Arizona'da. Yani Phoenix Suns. %4.5 bunun şehir vergisi.
Bu arada onun da kontratı Wizards'tan kalma kontratı, öyle değil mi?
Evet. Şimdi orada da o kadar da şey yapamadım.
Wizards'ta imzaladıysa sonra ne oluyor falan diye.
Ha, çünkü
Muhtemelen ama eyalete göre alıyordur vergiyi ikinci yılından itibaren.
şeyde çünkü assume that bilmem ne diye sordum şeye ChatGPT, yani bu kadar aldığını varsayalım filan. O da Bradley Beal'de mesela şey yaptı. Washington Wizards olarak gösterdi.
Olabilir.
Ama tabii şeyde var mı bilmiyorum.
Ama hukuken onun ya sonuçta o parayı alıp işletecek olan da Washington DC değil de işte şey olacağı için, Arizona olacağı için
Yani buradan da yani vergi ile ilgilenen muhasebeci arkadaşlarımız varsa yazsınlar.
bir vergi memuru, bir izleyicimiz falan.
Bradley Beal abi 6.5'te şey ödüyor. Agent artı NBA escrow. Yani Bradley Beal'ın da 50.2 kalıyor 21.1. Yani aslında o ESPN'deki makaleyi de okuduğumda aslında oyuncuların abi %40 ila %50'lik bir parası vergiye gidiyormuş.
Tabii tabii.
Yani şu olarak da
Biraz Premier Lig'e yakınsıyor buradaki durum yani.
son iki ismi de bilerek yazdım. Mesela Anthony Edwards'a gerçekten güzel gidiyor. Edwards da mesela şeyde oynuyor. Minnesota'da oynuyor. Minnesota'nın kaç dedim? %9.85.
Evet, evet.
Şimdi şöyle diyeyim, 48.9 ortalama kazandı. 18.4 federal. Sağlık 720 ama state'te şimdi 4.8'e geldi iş.
Hı hı hı.
Bradley Beal mesela 50.2 kazanıyordu. 2.2 veriyordu. Edwards 48.9 kazanırken 4.8 veriyor.
Tabii, tabii.
Yani iki katından da fazla. Ve gelelim son isme, en iyi şutörümüze Stephen Curry'e. Neden ona geldik? Çünkü California %13.3'te %10'un üzerinde olan tek eyaletti. Abi Curry'nin ortalaması 53.8 milyon dolar. 20.3 federale gitti. 790 sağlığa gitti. California'ya 7.1 gitti. Spor vergisi 537, Agent artı escrow'da 6.9, Curry 53.8 kazanıyordu. Brüt olarak 18.1 kılçıksız kaldı.
İşte tabii California eyaletinin de 40 milyona yaklaşan bir nüfusu olduğunu unutmamak lazım.
40 evet. Zaten California ve New York değil mi herhalde en kalabalık iki eyalet?
New York tabii ki çok kalabalık ve zaten şunu da görmek lazım. California'nın ürettiği gayri safi yıllık hasılası zaten pek çok ülkenin de üzerinde oluyor. Hani totale baktığınızda kişi başına düşen değil de totaldeki.
Silikon Vadisi'nden dolayı mıdır?
Ya sadece Silikon Vadisi değil tabii. Yani esas faktör belki o olmakla beraber bir sürü iş kolu var ve o 40 milyonun ürettiği ekonomi yüksek ki zaten hani Hollywood'a değinmedim bile ekstradan.
Doğru.
Turizm gelirleri de yüksek olan bir eyalet. Onun haricinde de zaten aslında bu Murat'ın anlattıkları da bize biraz da bu eyalet yapısının not <laughs> belgeler.
Şeyler de burada duruyor. Aslında <laughs> hani baya yani ChatGPT ne kadar kullansak da şeye geçtik.
Ve üstte de reklam yapmamakla beraber M-Oil notları var.
Evet.
M-Oil'ın notlarına yazdı Murat. Diyelim.
Peki burada şeyi soracağım. Mesela Florida'da şey yok ya, vergi yok ya. Acaba mesela Messi ondan dolayı mı tercih etmiştir?
Evet. Tabii ki bak güzel bir yere girdi.
Yani sadece ondan dolayı değil.
İyi bir yere girdi.
Sonuçta Florida'da hani hep sen diyorsun ya.
Ama onu konuştuk ya şimdi bir dakika, o da zaten şey değil. Acaba Milwaukee'ye mi gideyim de Inter Miami'ye gideyim, öyle bir durum olmuyor Messi'de.
Hı.
Ama Wisconsin oluyor ama hani şey açısından dedim.
Milwaukee, Wisconsin mi oluyordu?
Şimdi o vaktinde sen de Ronaldo işte Suudi Arabistan'a gittiğinde konuşmuştuk ya gidilmez vesaire dediğimizde aslında Messi'de ben şunu da fark ediyorum.
Evet.
Florida eyaleti baktığınız zaman İspanyolca konuşulmasının da çok yaygın olduğu bir eyalet.
Doğru, doğru.
O yüzden hani çocukların okul durumunu, geleceğini ve entegrasyonunu da biraz düşünerek muhtemelen birkaç sene onu da göze almıştır. Tabii ki Inter Miami'nin zaten MLS'in büyümesinden de alacağı bir pay vardı.
Hı hı hı.
Onun dışında işte Apple TV'den yapılan satış gelirleri üzerinden de bir kar elde ediyor kendisi.
Tabii doğru.
Haliyle aslında o daha ciddi bir yatırım olarak görmüştür. Ama vergi durumunun da tabii ki buna bir avantajı vardır.
Zaten hemen hemen her şeyde makalede okuduğumda şey diyor yani basketbolcular zaten çok sıkı şeylerle çalışmak zorunda. Hani parasını kontrol etmek falan.
Tabii canım, tabii ki.
Çünkü biliyorsun yani artık adam emekli olduktan sonra genelde hepsi ilk 5 senede ayvayı yiyor.
Ya zaten şöyle söyleyeyim. Lou Williams'ın bir lafı vardı aslında. Daha doğrusu bir röportajında bahsediyordu bu durumda.
Onu da bırakayım mı bilemedim de neyse. Ha, doğrusu.
Ya şurada dursun. <laughs> Ya o da diyordu ki işte aslında siz milyoner olduğunuzu zannediyorsunuz diyordu NBA'de. Bir kere zaten çaylak sezonunuza girdiğinizde anında sizden kesilen vergilerle beraber zaten işte sağlık sigortası, işte jock tax vesaire olan ve onunla beraber de birkaç bir şey kestiğinizde zaten siz milyoner değil 100 binlik adam oluyorsunuz demişti.
Evet. Anladım anladım.
Altı haneli paralar kazanıyorsunuz ve buna göre gelirinizi giderinizi düzenlemeniz lazım. Çünkü para geldi hemen altıma lüks bir araba çekeyim, hemen zincirler vesaire yaparsanız ikinci senenizde zorlanmaya başlarsınız demişti ki Lou Williams da sanırım 16 sene kadar falan oynadı NBA'de.
Ha tabii.
Gayet de iyi yönetti gördüğümüz kadarıyla süreci.
Tabii.
Nitekim misalen yakın tarihte de haberlere çıktığı için ona da değinebiliriz. Glenn Davis vardı, eski Big Baby lakaplı basketbolcu.
Ha evet ya.
Sigortayı dolandırmaktan dolayı işte bir ceza aldı.
Doğru doğru.
Hapis cezasıyla falan da çarptırıldı.
Doğru doğru.
Galiba toplamda da 4 milyon dolarlık bir dolandırma yapmıştı.
Doğru.
Öyle söyleyeyim.
Peki abi hani sana şeyi soracağım. Şimdi mesela bu vergi sistemi biz de mesela aslında ceremesini çekiyoruz.
Adil mi?
Çünkü ne oluyor? Mesela en basit bir şeye gittiğinde, bir esnafa gittiğinde, bir işini halledeceğinde sen şimdi kurumsal olarak çalıştığın için senden bir şey yok. Yani olması gereken süreç işliyor.
Tabii.
Ama başka bir yerde mesela bir perdeciye gittiğinde bir şey yaptığında abi şimdi hani şeyle uğraştırma beni ya şey IBAN atsana bilmem nasıl nakit döndür.
Nakit dönüyorsun bir de.
Adam bazı şeylerden kaçmaya çalışıyor. Bu tabii ki de Amerika'da da yapan belki varsa vardır ama bazı kurallar biraz daha net oluyor ve yani vergi olarak benim aslında garipsediğim nokta şu, bu hatırlıyorsun mesela güzellik salonu bilmem ne muhabbeti çıktığında ya yasaya göre bakıyorsun diyorsun mesela atıyorum 200 ile bilmem kaç arasında sen ödemiyorsun.
Tabii ki canım. Evet.
Ulan ben belki zaten o kadar kazanıp ödüyorum, o niye ödemiyor? Diyor ki mesela başta abi o risk alıyor ama. Ve bunu diyen de mesela normalde şey yani 9-5 bilmem ne çalışan birisi. Ya kardeşim bunun oluru bu değil aslında <laughs> hani giderek eziliyor, giderek eziliyor. Yani
Biz kanalımızın niye Liberté, Egalite, Fraternité olduğuna geleceğiz birazdan gibi.
hakikaten ama yani bu kadar olmaz. Işık kapat bilmem ne.
Olmaması gerekiyor.
Tepki mepki nereye kadar?
Şimdi burada tabii bu
Buramıza geldi be kardeşim bu vergiler. Hayır bir de dur doldum şimdi şeyden dolayı bir de yani ne oluyor? Herkes aynısı diyor. Ya bu vergi nereye gidiyor ya? <laughs> İnsan da bunu görmek istiyor. Hakikaten nereye gidiyor?
California eyaletinin topladığı vergiler nereye gidiyor mesela, öyle değil mi?
Ha, ama şimdi şey diyecek de olacak ama California'da da zaten o köprü altında çok yatan be kardeşim şükredelim falan.
Tabii ki canım, yani gelir adaletsizliği Amerika'da elbette ki yüksek.
Ha, var.
Orada yalnız şunu atlamamak lazım. Hani iki tane tabii fonksiyonu dile getirmemiz gerekiyor. Birincisi verginin toplanabilirliği çok önemli.
Evet.
Yani kağıt üstünde baktığınızda mesela işte bunu benden değil de başka daha uzman kişilerden de dinleyebilirsiniz. Kağıt üstünde baktığınızda Türkiye'deki vergiler çok yüksek gibi bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Pratikteki durum verginin toplanamaması, işte yasa dışı demeyelim de kayıt dışı ekonominin de biraz görece büyük olmasıyla ilgili bir problem var.
Hı hı hı.
İkincisi de meclislerin hani kuruluşlarından itibaren bütün dünyadaki parlamentoları kastediyorum aslında. Demokratik yapıya görece geçmiş sistemlerin esprisi meclisler aslında bütçelendirme yapıyor.
Hı hı.
Yani pratikteki işlevinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Çok özete indirgersek yasama kısmını bir kenara alıyoruz. Bütçe yapmakla ilgili bir durum var. Asli görevi buyken aslında misal bizim memlekette sürekli bir bütçe açığı oluyor.
Hı. Evet doğru.
Yani bu şu demek basitçe, siz bütçe belirliyorsunuz, işte bu devlet bu kadar paraya döner diye 8. ayda parası bitiyor gibi bir durum var.
Tabii 176 bilmem kaç şeyde.
Tabii açık çıkıyor. Şimdi Amerika örneğindeki fark biraz da şuradan kaynaklanıyor. Tabii ki bu her ülkede olan bir avantaj değil, sadece Amerika'da var. Kendi parasını basarak borcunu ödeyebiliyor diye hani yıllardır zaten kanıksanmış bilinen bir gerçek var. Şimdi zaten dünya piyasalarının biraz da dolara entegre olması hasebiyle de burada bir kontrol mekanizmasına sahipler. Gel gelelim iç piyasanın büyük olması da kendi içinde sıkı denetim mekanizması barındırması gerekliliğini ortaya koyuyor.
Aynen öyle.
Bu yüzden de çok uzun bir süredir aslında Amerikalılar belki hani sen silahlan hiç problem değil. Bahçene giren adamı icabında mesela nasıl diyeyim haşat et hiç problem değil. Çünkü onu işte ikinci maddeden dolayı bilmem neye yedirebiliyorsun güvenlik hakkında falan diye.
Evet.
Ama vergi kaçır, peşine hemen <laughs> polisler falan gelip böyle işte şeyleri yakıp falan işte.
New Mexico'da falan yatarsın bir anda.
Tabii tabii aynen öyle yamulturlar adamı.
Orada vergi kaçırmak biraz daha sıkıntılı bir problem ki zaten eskiden konuşulan bu para aklama meselesinin daha böyle biraz daha tırıvırı bilgi olarak söylüyorum.
Ha,
Geldiği bir kökende bildiğin üzere zaten çamaşırhanelerden kaynaklanıyor. Yani ilk o para aklama muhabbeti bir çamaşırhanede gerçekleştiği için basitçe böyle bir kökeni de var.
doğru. Doğru.
Amerika'da olması lazım.
Zaten sonrasında şeye de bakacaktım. Tabii o videoya yetişemedi. Yani futbolda da biliyoruz yani bazı oyuncular bazı memleketleri tercih ediyor.
Bilhassa İspanya'da çok oluyor bu hani vergi kaçırdım muhabbeti falan.
Ha, evet.
Modric'i Messi'yi arıyorlar tabii.
Ronaldo'da da oldu, Messi'de de oldu, o oldu, bu oldu dediğin gibi. Yani bilmiyorum hani kimi oyuncular işte mesela Fransa'da daha bilmem düşük. Türkiye'de şöyle, o böyle, bu böyle.
Öyle. Bizim memleketteki durum daha da bir enteresan çünkü kulüpler ödüyor genelde. Hani buradaki yükü.
Yani evet. Kulüpler ödüyor.
Ama işte o da tabii biraz cazibesinden kaynaklanıyor. Yani siz bugün bir kulüp hani örneğin işte Sevilla gibi bile, Valencia gibi bir kulüp bile belki biraz daha prestijli gözüküyor.
Aynen öyle.
Ama siz Fener Galatasaray dediğinizde aynı sükseyi yaratamayabiliyorsunuz futbol dünyasında. O yüzden biraz daha cazip kılmak için farklı şeyler gerekiyor.
Evet.
Ama tabii bu Murat'ın da dediği hani Ronaldo, Messi, Modric hani bu konuştuğumuz isimler aslında insanı biraz şeyde gösteriyor. Yani muhasebecinin kötüsü, mali müşavirin kötüsü çok ciddi sıkıntı yaratır.
Tabii canım ya.
Dolayısıyla yani buralarda hep iyi isimlerle çalışmak lazım.
Tabii tabii canım.
Avukatta da aynı muhabbet vardır.
Kesinlikle. Yani boşta demiyor zaten hani Allah düşürmesin bilmem ne o durumları diye ama hakikaten hani kelle koltukta da olursun.
Tabii tabii.
Ama dediğim gibi abi yani bu vergi sistemi marjinal bilmem ne iyi hoş anlattık da yani hakikaten insan bir düşünüyor bizim memleketteki bazı sıkıntıları.
Ya totalde şunu tabii unutmamak lazım. Örneğin Jayson Tatum'dan devam edersek 25 milyon dolar elinize kalan para tabii ki az bir para değil. Tabii ki büyük bir para.
Hı hı.
Bir de burada şunu da atlamamak lazım.
Bu zaten sadece oyuncu maaşı.
Tabii oyuncu maaşı yani burada sponsorlukları falan da işin içine kattığınızda katmerlenerek büyüyebilecek bir gelir dağılımı söz konusu oluyor.
Tabii tabii.
Gel gelelim bütün bunların aslında iyi bir yatırım çizelgesine oturması lazım. Yani siz işte bir sporcu olarak bir kere zaten har vurup harman savurursanız burada ileri gidemezsiniz.
Tabii.
Çünkü hem Premier Lig'de hem işte NBA'de yapılan bir araştırma vardı. Galiba Premier Lig'de top koşturmuş isimler genelde 10 sene içerisinde iflas ediyor idi. Yani %45 gibi bir oran vardı.
Hmm. Hı hı.
Premier Lig'de belirli bir sürenin üstünde oynamış.
Gayet sıkı.
Tabii NBA'de de aslında benzer bir problem var. Yani siz aslında ortalama NBA'de 4.17 sene kalıyorsunuz gibi bir şey var. Yani kabaca 4,5 yıl oynuyorsunuz gibi diyelim. Ortalama buyken aslında alacağınız maaşlar da tabii ki Jayson Tatum maaşları değil, çaylağın bir tık üstü diyelim.
Tabii tabii.
Hani totalde aslında o 4,5 senede belki 20 milyon dolar alıyorsunuz ve bunun ciddi bir bölümü de vergilere gidiyor.
Aynen öyle.
Haliyle bu sporcular da eğer ki o süre zarfında yatırım planına veya geleceğine yön verecek hareketleri yapamazlarsa bu sefer gerçekten ciddi problemlerle karşılaşıyorlar. Örneğin uyuşturucuya düşen olursa, örneğin işte farklı böyle gider kalemlerinde diyelim, daha yasa dışı gider kalemlerinde kumar gibi vesaire bağımlılıklara düşerlerse hemen o dipsiz kuyuda tabii ki asla tasvip etmem.
Tabii tabii. Asla tasvip etmiyoruz.
Artı 18'e gider bu video yoksa.
Evet.
Yani o zorlanırız YouTube'dan çıkarken.
Oralarda tabii sıkıntı yaşayabilirler. O yüzden de mesela işte oyuncuların hep oynarlarken kendilerine yatırım yapmaya da devam etmesi gerekiyor. İşte iyi finansal kişilerle çalışmak gibi veya spor sonrası geleceklerine dair de bir adım atabilmeleri için.
Zaten benim gördüğüm hem Türkiye'deki böyle podcastlerde ya da yabancılarda da artık hakikaten farkındalık da biraz daha artmış durumda gibi görüyorum. Ha, tabii ki de Türkiye'de de ya da başka yerlerde o parayı şuraya kaptı, bu hep olacak. Yani insanın olduğu o yerde o kandırılma da olacak, dolandırılma da olacak. Ama bence farkındalık ve bilinç biraz daha arttı.
Şimdi tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Tabii ki dolar enflasyonu var. Bu cebimizde.
Hı hı.
Yalnız geçen videolarda konuştuğumuz isimlerden misalen Franz Wagner bir kontrat alıyor. Zaten Jordan'ın hayatında aldığı parayı tekte çıkarıyor gibi.
Onunla ilgili de gördüm. Jordan'ın 98 sezonu olması ya da 96 emin değilim, 33.1 şeye kadar, o Curry alana kadar ki en yüksekti.
Evet.
O zamanki enflasyona göre yorumladığında 50.1 milyon dolar yapıyormuş.
Evet. Evet.
Yani gene tabii bayağı sıkı.
Ama oradan önce Jordan senelik 5 milyon dolara oynuyor.
Evet, doğru doğru.
Yani asgari ücret oynamıyor tabii ama yani Jordan ismine göre az bir paraya oynuyor. Öyle düşün.
Doğru doğru.
Ki zaten Scottie Pippen'ın bir de şeyi vardır ya.
Ha.
7 yıl 18 milyon dolara ikna ediyor.
Ha evet.
Acayip bir şey ya tam böyle.
Şeyde Last Dance'te söylenen.
Evet yani adamı açlıkla korkutuyorlar <laughs> gibi değil. Hani çok kardeşi var vesaire falan deyip ne yapayım ama o kontratın altına imza attım falan diyor.
Evet. Evet.
Ya Bulls GM'i de tabii ki o dönemki diyor ki ama tamam da biz de bir işletme yönetiyoruz kardeşim falan diye.
Zaten hatırlarsan şimdi tabii konudan çok da çıkmayalım ama o adamcağızı Jerry Krause mu olması?
Jerry Krause evet.
Jerry Krause'nin hani vefat ettikten sonra eşi böyle bir ekrana yansıtılmıştı. Kadıncağızı yuhalamışlardı etmişlerdi.
Hiç gerek yok da tabii işte.
Ya hakikaten yani artık ayıbın ayıbı.
Tabii ayıp bir şey yani. Buradan da artık bitişe doğru <laughs> geçelim.
Evet. Bitişe doğru geçelim. Peki abi sen sordun mu ben bu soruyu sormadım acaba? Hangi eyalette yaşardın?
Bu maaşlara göre değil ama.
Şeyden dolayı değil ama yok yok maaşlara göre değil. Hani bir tane seçeceksin.
Ya şöyle söyleyeyim. Yani şimdi hakikaten daha böyle objektif göze baktığımda California'da yaşamak isterdim. Yani o keyifli olur.
Hı hı.
Mesela Murat'ın ezelden beridir böyle şey Florida'ya ilgisi vardı. Çocukken izlediğimizde bir dizi vardı. Neydi o bir tane?
Evet anladım. Beyaz rezidanslar bilmem neler.
Neyse. Heh.
Doğru.
Tam çıkaramadım da FX'te oynuyordu. Her neyse. Oradan beridir ilgisi vardır. Benim pek yoktu. Yani bir de tabii ki böyle New York, o işte Madison Square Garden'da olmaktan dolayı Knicks'i isterdim tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Hani onun haricinde çocukken ben şeyi severdim. Hani Phoenix Suns'ı vesaire severdim. Ama hani o çok aslında cezbedici gelmiyor. Bir de yakın zamanda Matthew McConaughey'nin işte otobiyografisini okuyordum.
Hı.
Green Light adlı bir kitap. Tavsiye ederim. O da orada Austin'i çok methediyordu. Kozmopolit bir şehir olarak.
Allah Allah.
Söylüyordu. Haliyle aslında Texas eyaletinde mesela Dallas'ta veya işte Houston'da yaşamak, Rockets veya Mavericks oralarda da oynamak isterdim açıkçası.
Ben de belki hani iklimdir, odur budur diyerek Florida'yı alıp kaçardım diye tahmin ediyorum. Yer fark etmez.
Yani Mavs, Rockets ve Warriors olarak bir üçlü seçeyim ben. Benim de yanıtım net olsun.
İyi. İyi. Vallahi iyi oldu abi. Buradan da yani umarım arkadaşlarımızı elimizden geldiğince bilgilendirmişizdir diyelim. Çünkü dediğim gibi yani hem ChatGPT hem normal şeyler olarak, makaleler olarak bir de o IRS'ten işte bakarak son verilere baktım. Biraz da böyle ortalama şeyleri almaya çalıştım. Her sorarsanız da şey ya hesabı kitabı neye göre yaptın yorumlarda da belirtiriz diyelim.
Tabii.
Evet abi daha da şey olamaz ya. Pek de baktım NBA Türkiye'de pek böyle bir içerik de yoktu. <laughs> Biraz bakalım belki trendlerden de gireriz.
Zenginin malı züğürdün çenesi temalı videomuzun sonuna geldik böylelikle.
Evet, evet. Hatırlarsan çünkü Alperen Şengün neden yatırım yapılıyor videosu da mesela o yatırım kelimesinden dolayı 20 bini geçmiştik.
Sıkı gitti. Bakalım.
İlk 20 bin videomuzdu. Bakalım bu videomuz kaç olacak diyelim. O zaman arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup yorum atıp bir de bildirimleri açarsanız çok seviniriz diyelim. Görüşmek üzere.